Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile tekrar birlikteyiz. Bugünkü konumuz melekler hakkında olacak. Meleklerle ilgili bir genel video çekeceğim sizlere. E, Vatoslarla ilgili de e, gene bilgi vereceğim size. Evet arkadaşlar, daha önce biliyorsunuz meleklerle alakalı bir tecrübemiz olmuştu. Onlardan yavru almıştık. Ancak o zaman e, takip edenler bilir. Meleklerin şu Amazon yapraklarına yapmış olduğu yumurtalardan yavru almıştık. E, tabii ki o zaman akvaryum biraz daha kalabalıktı. Başka tür balıklar da var. Tek tür değildi. E, bu yüzden de o yaprağı koparmak zorunda kalmıştık. Başka yere almıştık çünkü yumurtaları. Ancak şimdi hani öyle yapmak istemiyorum. Zaten sadece melek balığı var şu an. Tricolor meleklerimiz var. yedi tane. üç, altı, yedi. E, şimdi ben baktım. E, bu tabii ki size her zaman söylüyorum. Hani balıklarla ilgili yem verirken çoğu şeyi öğrenirsiniz diye. Şuradaki şu balığımız artık e, krallığını ilan etmek üzere akvaryumda. E, baskın yani şu an. Ve baktım şu bölgeyi biraz kendine almaya çalışıyor. Hani buraya çok fazla yaklaştırmıyor, çok fazla sokmuyor. Dedim bakın şöyle dürtüyorlar birbirlerine. Yer kavgası yapıyorlar. Ve baktığımda e, şu an piponun orada. Şurada camları falan böyle temiz. Bakın gördünüz mü nasıl kovalıyor oradan. E, tabii o zaman fayans yoktu. Oraya yaklaştırmıyor. Hatta baktım dedim acaba yumurta var, onları mı koruyor? Bir baktım bir şey yok. E, ancak e, dedim artık tamam, bunlar artık e, böyle yer falan yapıyorlar birbirleri, yani kendilerine. Hemen fayans aldım. E, bunu da nereden aldım? Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Fayans sanayide, fayansçıların olduğu yerlerde hani onlar genelde işe yaramayan kırık parçaları atıyorlar. Ben de orada iki tane bu şekilde aldım. Şu an bir tanesini koydum. Sadece bakmak için. Onu koydum. Peki neden e, bu yumurta konileri oluyor? Hunileri pardon. Ya o arkadaşlar çok büyük oluyor ve onun üzerindeki yumurtaları alıp onu başka bir yere almak için yüksek bir şey lazım. Ama buradaki yumurtaları alıp bir saklama kabına da yatırabiliriz. O yüzden böyle bir şey yaptım. Hem yer kaplamasın diye. E, melekler de arkadaşlar e, bu arada böyle parlak ve düz yerlere yumurta dökerler. Ancak bu tarz şeyler yoksa genelde işte piponun borusu, ısıtıcının üstü, dış filtre boruları ya da e, işte böyle yapraklara, e, bitki yapraklarına yaparlar yumurtalarını. Ama e, alması kolay olması için en iyi, en iyi yöntem bu. Mesela bu yumurtaları yaptı buraya. Buradan alıp kendiniz çıkartmak istiyorsunuz. Hop, fayansı aldığınız zaman bütün yumurtaları kayıpsız bir şekilde almış olursunuz. Bakalım şimdi benim amacım da Burada bir hareketlenme olacak mı? Buraya yumurta dizecek mi? Zaten ilk diz-, gördünüz mü nasıl kovalıyor arkadaşlar? İlk dizilen yumurtaları ellemeyeceğim zaten. Kendi hallerine bırakacağım. O yumurtaları büyük ihtimal çıkmayacak çünkü. Ya mantar olacak ya da yiyecek. Ondan sonra bu fayansı şu arka tarafa alacağım. Çünkü burası uygun değil. Yani ona koruması, koruması için uygun bir yer olması lazım. Çünkü koruyamadığı zaman stres yapar balıklar ve yumurtalarını yer ya da bakamadığı için mantar olur. Balıklarımızın en büyük düşmanı strestir arkadaşlar. Size şöyle bir örnek vereyim. Önceden de vermiştim. Mesela balıkçılar balıklarını balık yakalamak için ağlarını atarlar. Ağları topla, toplarlarken balıkların çoğu ölmüştür. Aslında suyun içinde neden ölüyor? İşte o ağa yakalanan balıklar çıkamadığı için arkadaşlar stresten ölüyorlar. Yani bu da stresin ne kadar kötü bir hastalık olduğunu söyle, yani belirt, belirtmiş olalım bu şekilde. Peki bunu nereye koymayı düşünüyorum? Şu arkaya koymayı düşünüyorum arkadaşlar. Zaten ona göre yaptım. Şuradan girişi bakopalarla kapattım. Küçük balık, melekler küçük olsa geçerler bir şekilde ama büyük oldukları için oraya çok yanaşmıyorlar. Buradan da Amazonlarla kapattım. Yani şurası arkadaşlar. Şuraya koyacağım fayansı. Şöyle diklemesine. Ve buradan sağdan ve soldan giriş olmayacak. Yem yerlerken de rahatsız etmeyecekler. Çünkü burası bakın mesela ben yem vermeye geliyorum şimdi. Hepsi geliyor buraya. Yani burada yumurta bakması çok zor. Ben sadece onları biraz daha üremeye teşvik etmek için aslında böyle bir şey yaptım. Bakalım inşallah bundan da güzel sonuçlar elde ederiz. Ee, bir arkadaşımız sormuş. Ee, abi melekleri satıyor musun diye. Ee, ben eğer buradan bir çift elde edersem diğerlerini hani çift olmalarını beklemem ya da beklerim bilmiyorum. Tabii onu, ona balıklar karar verecek. Ben tek çiftle, önceden iki çift diyordum ama iki çift biraz stres yapacak herhalde. Tek çiftle de devam edebilirim. O konuda kararsızım ancak e, kalan balıkları tabii ki burada tutmanın bir manası yok. Çünkü hem anaçlara, çiftlere hem de çıkacak olan yavrulara zararları olacak. Durum bu şekilde. Ancak burada tabii şey, yani bir eksiğimiz var bu akvaryumda. Bugün hatta dip çekimi falan yaptım. Su değişimi yaptım. Şimdi buradan vatosları, çöpçüleri aldık arkadaşlar ama sıkıntı yani onlar, onlar çok büyük temizlikçiler biliyorsunuz. İhtiyaç var yani onlara. E, camlarda bayağı yosunlanma oluyor. Şu yan taraflarda falan. E, ve şu kökümün üstünde çok güzel yosunlar oldu. E, şimdi telefondan çok net çıkmıyor ama böyle yakından böyle pamuk gibi. Çok güzel. Tam karides aslında. <laughs> Tam karideslik burası ama şimdi karides alsak meleklere güzel bir akşam yemeği olur. Bu boydaki meleklere. O yüzden çok fazla Şey yapmıyorum, heveslenmiyorum karides için. Ve çöpçüler e, çok faydası olacak bana. Çünkü şimdi balıklar büyüdüğü için arkadaşlar ufak yemlere bakmıyorlar. Normalde küçük balıklar bütün yemleri toplar. Ancak böyle büyük balıklar e, mesela ağzına büyük yemi alır. E, parçaları solungaçlarından çıkar. O yemlere tenezzül bile etmiyorlar büyük oldukları için. Ve onlar da buralara düşüyor. Bunlar da benim adi salyangozları tetikliyor. Daha hızlı üremelerine neden oluyor. Katillerimiz iş başında ancak gene var. Öyle söyleyeyim. En azından şu taşların aralarındakileri falan yerler diye düşünüyorum. Vatozlar da camları temizler diye düşünüyorum. Ama şimdi diyeceksiniz abi buraya vatoz aldın. Keşke bir tane fazla alsaydın. Arkadaşlar o kadar pahalı vatoz almayacağım buraya. Hani onun, yani büyüyen vatozlar bile olur. Hiç fark etmez. Çünkü temizlemesi gerekiyor camları falan. Çünkü artık su falan sararacak gibi yani böyle biraz yosunlanma fazlalaştı. Ama şu an Pet Shop burada üç dört tane Pet Shop var arkadaşlar Kuşadası'nda. Hiçbirinde vatos yok. O da çok ilginç artık şey oldu. Kara borsa. İnşallah buluruz. Alırız bakalım. Hafta sonu almayı düşünüyorum. İnşallah gelir. Evet, gelelim bizim çiftimize. Ee, suyumuz çok hafif bulanık. Onun şöyle sandalyemi çekeyim. Onun nedeni de arkadaşlar bugün dün akşam kapya biber verdim ben onlara. Kapya da biliyorsunuz haşlandığı için biraz suyu bozuyor. Bugün dip çekimi yaptım ancak şöyle bir hafif bir bulanıklık var, daha tam gitmedi. Onu da artık bir dahaki dip çekiminde. Bakın dişi şurada. Geldiğimde buralardaydı da ben biraz hızlı girdim herhalde içeri. İkisi de korktu kaçtı. Öbürü, öbürü nerede? Şöyle ben önce bir kendim bulayım onu. Ha, öbürü şurada. Şurada arkadaşlar küpün. Dur bakalım gösterirsen bana. Helal olsun. Gördünüz mü? Ben şu an göremiyorum. Heh, evet. Erkeğimiz de burada. Ee, dün akşam kapya yedikten sonra <laughs> bayağı hoşlarına gitti. Kapya biberi çok seviyorlar. Hemen küpün içine falan girip çıkıyorlar falan böyle. Ama tabii daha erken. Bakalım inşallah e, güzel sonuçlar elde ederiz. Burada iki tane katil salyangoz attım arkadaşlar. Neden iki tane attım? Toplaması kolay olsun diye. Çünkü burada da adiler var maalesef. Şu bitkilerden olduğunu biliyorum yani tahmin etmiyorum, biliyorum. Ama mecburen buraya da bitki koymam gerekiyordu. Bitkiler aslında şu şu e, şu kenarlara falan sıkıştırmıştım ama e tabi vatoslar rahat durmadığı için onları çıkartmış. E, sorun değil. Sürekli onları düzeltmek için elimi sokmak istemiyorum akvaryuma. Benim amacım suyu düzelsinler. Hani gereken temizliği ve su, sudaki mineralleri sağlasınlar. Bu azot döngüsü için bana yardım etsinler. Benim tek isteğim şu. O yani bitkilerle ilgili. E, bundan sonraki videomda arkadaşlar şey olacak. E, vatos yemleriyle ilgili olacak. Biliyorsunuz Akvaryum Kültürü kanalını size tanıtmıştı. Hani haber vermiştim o kanalı.
Ee, ben söyledikten sonra da aboneleri falan biraz e, böyle bir hareketlendi. Teşekkür ederim. Desteklerinizi verin arkadaşlar. Çok gerçekten bilgili bir arkadaş. Ee, ben de çok şey öğrendim ondan ve öğrenmeye devam ediyorum. Vatoz konusunda uzman yani kendisi. Ee, o bana yem, hani şu yemleri alırsan çok iyi olur, ben onları veriyorum demişti. Ben de onların siparişini verdim. Ee, dört tane. Bir tanesi bende vardı zaten. Ee, iki tanesi gelmedi. O da gelsin. Ee, vatoslar için kullandığım yemleri de sizlere bir tanıtım yapacağım. Eğer kullanırsanız faydası olur diye. Evet arkadaşlar, son durum videomuz bu şekilde. Görüyorsunuz değil mi meleği? Evet, işte ben de bunu görünce bakın burada hiçbir tane balık yok. <laughs> Hepsi bu tarafta. Ben şu an bu tarafta olmama rağmen gelemiyorlar yem için. Bakın. Hop. Gelme diyor. Gördünüz mü? Onların hepsini oraya hapsetti. Bak bak bak, nereye geliyorsun sen diyor. İnşallah eşi de o olur. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.